Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. Güzel. Şimdi arkadaşlar, halinizi hatırınızı sorduktan sonra biliyorsunuz ki altı Ocağı yedi Ocağı bağlayan gece, Türkiye saatiyle tabii, Amerika'da falan altı Ocak. Bizde yedi Ocak olacak sabah saat dört sularında ben yine o saatlerde canlı yayında olacağım Kick'te. Onu hatırlatayım size, şuradayız bakın Kick'te. Netflix'e resmen giriş yapıyoruz arkadaşlar. Raw Netflix'te olacak. <clears throat> Ve ondan sonra SmackDown, N X T, Premium Live Event'ler, bir sürü yeni içerik duyuruldu. Şimdi onları göstereceğim size de. Ee, artık yani şu sorular vardı ya. <clears throat> Abi W W E nerede yayınlanıyor? Nereden izleyebilirim? Saat kaçta yayınlanıyor? Hepsinin cevabı olacak artık Netflix'te. Tabii şey diyenler olacaktır. Ya Netflix'im yok da benim, işte nereden izleyebilirim başka yöntemlerle falan diye. Onları bilemem kardeşim. En azından bana sorulduğu zaman ben Netflix'te diyebileceğim. Eskiden S Sport'ta diyebiliyordum. Artık Netflix'te diyebileceğim yani. Bu güzel bir şey. Şimdi ben bayağı hype'lıyım. Ben bayağı böyle gaza geldim. Çünkü Netflix'teki ilk Raw'ın çok iyi olacağına olacağını düşünüyorum değil de olacağına eminim ya. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tabii ikisi arasında kaldım. Eminim. Güzel bir Raw olacaktır. Şimdi dün e, N F L'in bir canlı, galiba oradaydı tam bilmiyorum, bir şey yayınlandı. Bir video yayınlandı. Raw'la ilgili. Raw Netflix'e geliyor diye. Bu tabii Amerika'da Raw Netflix'e geldiği için buna daha çok hazırlık yapıyorlar. Onu da söyleyeyim ama globalde hepimiz izleyeceğiz. Hepsini izleyeceğiz yani. SmackDown, N X T hepsini izleyeceğiz. Tek üyelikte. Bu, bu, bu çok güzel bir şey Netflix'te. Şimdi gelin sizlerle çok da e, telif yemeden şunu böyle parça parça bir izleyelim isterseniz. Kısa bir video, tanıtım videosu yayınlandı. otuz saniyelik. Gelin bakalım neler var burada.
Welcome to Monday Night Raw.
<coughs> Welcome to Monday Night Raw. Başladık. Monday Night Raw'a başladık. Live on Netflix, bu önemli. Şimdi burada şu kim bilmiyorum. Randy Orton'dan birine R K O geliyor arkadaşlar. Şu görseller güzel. Böyle hep alttan yukarı falan çıkıyor. Şimdi Randy Orton'u gördük. Bu demek oluyor ki Randy Orton geri gelecek. Dur bakalım. Şu önce bir bakalım şuna. Roman Reigns var. Rey Mysterio var. Şarkıdan da telif yememek için. Ee, bir tık arada böyle boşluk veriyorum arkadaşlar. Liv Morgan var. Karşısındaki bir bakayım. Kullanılan kişiler şeyler galiba. Bilmiyorum. Bianca var. Devam ettik. Yeet var tabii ki.
Yine aynı güreşçiye yapılan başka bir hareket. Evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar ufak ufak bir değerlendirelim bakalım. Şimdi bu Netflix'teki Raw'ın ilk bölümünde neler olacak değil bu arada. Bu Raw'ın tanıtım görseli. Görselleri var burada şimdi. Cody Rhodes var. Tamam. Cody Rhodes'u aldık. Cody Rhodes'umuz cepte. Randy Orton var. Randy Orton'un e, ilerleyen zamanlarda geri döneceğini zaten biliyoruz yani. Gerçekten de Piledriver'la boynu kırıldı falan gibi bir durum söz konusu değil. Bunu biliyorsunuz ki. Şimdi bunu cebe attık. Randy Orton'un bir geri dönüşünü buradan aslında e, almış oluyoruz yani. Randy Orton illaki geri dönecektir ki ben bir kere daha söylüyorum. Randy Orton'da Kevin Owens'ın bir WrestleMania maçı sanki olacak gibi geliyor bana. Hikaye bazlı giderlerse evet ama biz farklı bir şey yapalım. Biz şu John Cena ile Randy Orton'u son bir kez WrestleMania'da kapışalım gibi bir şeyler yaparlarsa bilemiyorum. Roman Reigns var arkadaşlar. Roman'ın zaten e, ilk bir süre Raw'da takılacağı yönünde haberler vardı. İlk bölümde zaten orada olacak. Hatta Solo Sikoa ile gerçek şef kim maçına çıkacak. Göreceğiz. Rey Mysterio. Rey Mysterio'nun burada olması güzel bir şey. Hani ne için de güzel bir şey? Bizim için de güzel bir şey. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz ki en popüler güreşçilerden bir tanesi Rey Mysterio. Ve Rey Mysterio'nun e, kapaklarda orada burada görünmesi çok değerli. Yani Netflix'i açıp zamanında Fox'tan izlemiş birinin önüne düşecek mesela bu. Diyecek, aa Rey Mysterio hala var mı deyip belki bir bakacak. Oradan da merak saracak tekrardan ve bizim buralara ulaşacak. İçerik üreten arkadaşların içeriklerini izleyecek. Güreş kitlesine belki de giriş yapacak yani. Liv Morgan var. Liv Morgan zaten olmazsa olmaz. Liv Morgan. Bianca var. Bianca Netflix döneminde bence önemli bir figür olacaktır. Bak size söyleyeyim. Başka şurada hızlı hızlı geçilenler vardı. Heath Heath var tabii ki. Jey Uso. Şimdi heh, şurada bir Bayley'i gördük. Bayley tamam. Gunther var. İşte asıl olay burada. Bir süredir görünmeyen Becky Lynch'i görmüş olduk. Yani bu da demek oluyor ki Becky Lynch geri dönüyor arkadaşlar. Ama bu şöyle bir geri dönüş değil. İşte ilk bölümde olacaktır diye bir şey yok. Ama ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Rumble'da dönmesi çok muhtemeldir. Ki genelde farkında mısın bilmiyorum. Yılın şu zamanlarında olmayan kişileri hep böyle Rumble'a yakıştırıyoruz. Rumble'da döner, Rumble'da dönecek mi acaba diye. Becky'yi de göreceğiz bakalım nerede dönecek. Sami Zayn'i gördük. New Day var. Dominic var. <coughs> Ve Seth var. Seth'le de sonu yapmış olduk, kapandık. Ama bu görselde, bu, bu tanıtım videosunda diyeyim, en çok herhalde bahsedilmesi gereken şey Becky Lynch yani. Çünkü Becky Lynch zaten yoktu. Demek ki geri dönüyor. Randy Orton da sakat olduğu için geri dönüyor. Gör, belli. Hatta Cody Rhodes'un boynu gitti. Şimdi aynı hareketi yedi Cody ile Randy ama ikisi de gelecek zaten. Çok belli yani. Gerçekte tabii o hareketi sıkıntılı şekilde yediğin zaman maalesef öyle kolay kolay geri dönemiyorsun yani. Piledriver sıkıntılı. Şimdi bu tamam. Arkadaşlar ben şunu bir hemen şimdi değiştireyim. Şimdi birkaç tane içerik duyurusu yapıldı. Onu da şuradan göstereyim size, daha güzel olacak. Aynen. Şöyle yakınlaştırayım da. Şimdi Netflix'te e, yeni W W E programları duyuruldu. Şu mesela Road to WrestleMania. Bunun bir görseli vardı bende. Şurada. Heh, şu yani. Yakınlaştıralım. Bunu da Sametcan gönderdi bana, sağ olsun. Şimdi Road to WrestleMania. Türkçe içerik e, ya şöyle yazıyor içeriğin tanımında. Road to WrestleMania maratonu. W W E'nin en iyi süperstarlarının mutlaka izlenmesi gereken maçlara çıkıp heyecan verici anlar yaşatarak çıtayı yükselttiği Raw ile başlıyor. Şimdi bu Road to WrestleMania süreci zaten e, biliyorsunuz ki Rumble'da başlıyor. Royal Rumble'dan başlayıp WrestleMania'ya gidilen süreç aslında bir Road to WrestleMania'dır. Yani bu tabirdir. Şey yoktur öyle bir. Evet, şimdi şöyle bir sürece geçiyoruz. Şöyle bir dönem var diye bir şey yok. Bu tamamen bir tabirdir. Yani WrestleMania yolu. WrestleMania yolu resmen başladı diyoruz ve burada <laughs> şey çok ilginç. Kevin Owens'ın kel olması burada. <laughs> Neyse, şimdi bir şey diyecektim. İlginç olmuş. Bu güzel. bir Ocak'ta e, yayın tarihi bir Ocak'ta. Şimdi bir Ocak'ta Road to WrestleMania başlıyor. Yani aslında onlar normali Royal Rumble'la başlar. Hani Road to WrestleMania'nın kültürü odur yani. Bunlar herhalde Road to WrestleMania kıvamında böyle bir içerik sunuyorlar. Yani ya, ya yeni bir şey yapacaklar ya da bu sadece bir tanıtım gibi yani. bir Ocak'ta artık başlıyoruz gibi. E, WrestleMania yolu. Bilemedim, bunu bir göreceğiz bakalım. İkincisi bu. W W E Superstar Profiles. Bununla ilgili açıklama var mı bilmiyorum. Ben şu an tamamen kendi... Hatta bir dakika dur, bir bakalım ona ya. Açıklama bir şey var mı acaba? Şöyle olacak, böyle olacak diye. Yok, direkt onu vermişler. Aynen. Evet. Ekstra bir açıklama yok arkadaşlar. Onun da görseli şu. Superstar Profiles. bir Ocak'ta bak bunlar başlıyor diyor. W W E Süperstarları W W E evreninin önünde şampiyonluk ve zafer peşinde ringe adım atıyor. Şimdi bunlar şey mi? Yani bir, bir içerik mi bu? Yoksa öylesine bir görsel mi? Tanıtım görseli mi? Bak onu anlayamadım ben. Ya bu içerikse mesela şöyle bir şey olabilir değil mi? Kimi mesela orada sallıyorum A J Styles var. A J Styles ile ilgili bir içerik mesela işte A J'in e, yani şey olsa mesela güzel olmaz mı? A J Styles'ın işte hayatı gibi böyle daha reality tarz şeylere falan girilen. Öyle bir içerik çekilse mesela Netflix'e, ki Netflix böyle şeyleri zaten kapı açtı yani. Bence çok farklı içerikler izleyeceğiz W W E ile ilgili, W W E Superstar'larla ilgili. Bu öyle bir şey mi bilmiyorum. Diğeri de W W E Legends Profiles. Bununla ilgili görselim olmadığı için buradan paylaşın. Legends'larda Rey'in falan da olması güzel bir şey tabii. Legends Profiles. Bu da aynı olayın Legends versiyonu. Ama işte Bunlar birer program mı, birer içerik mi onu tam bilemiyorum ben. Şimdi geldik buraya. Raw Classics Hosted by Big E. Şimdi bu bir program belli. Şu. E, Raw Klasikleri diye Big E'nin sunumuyla bir şey geliyor arkadaşlar. C M Punk, Becky Lynch ve Triple H gibi W W E süperstarlarına ve efsanelerine yer veren, kaçırılmaması gereken Raw karşılaşmaları ve anlarıyla dolu bir koleksiyon Big E sunuyor. Ya bu Raw klasikleri mesela Big E çıkacak diyecek ki, e, bunu şimdi bilmeyenler vardır belki. Ben e, bir, bir dönemin koleksiyoncusuyum. Bu aslına bakarsanız sadece iki bin sekiz ile iki bin on arasındaki bir e, koleksiyon. Böyle baktığınız zaman hani çok aşırı şey yok, böyle detaylı bir şey yok ki sadece iki üç yıl içinde topladığım bir şeyler. Çok göremiyorsun. Burada bir yetmiş civarı, altmış yetmiş civarı bir e, öyle falan olması lazım aynen. D V D var. Şimdi bu D V D'lerde şey vardı mesela. Raw'ın en iyi anları, SmackDown'ın en iyi anları diye böyle çıkıp işte sunuyorlardı. Şimdi işte bilmem ne anına gidiyoruz orada falan diye. Bu tamamen bu olacak belli ki. Big E'nin sunumuyla Raw klasikleri, Raw, Raw tarihinden önemli anları falan izleyeceğimiz bir program geliyor. Bak bunlar izlenir işte. Bunlar tatlı şeyler yani. Açarsanız izlersiniz mis gibi. Bu güzel. Ve W W E Top on Raw Edition. Şu. Yine işte John Cena, Triple H ve Becky Lynch gibi birçok, <laughs> niye bu isimler? Triple H, Becky Lynch gibi birçok süperstar'a yer veren Monday Night Raw, W W E tarihindeki en büyük ve en iyi maçlardan bazılarına ev sahipliği yapıyor. İşte burada da Raw'ın e, muhtemelen işte Top on, ya bu şey de olabilir. Tarihi açıdan bir Raw'ın gelmiş geçmiş yok en iyi on anı falan gibi zannetmiyorum. Dönemsel olabilir ya da program program. Mesela bu hafta olur Raw'ın en iyi on anı falan gibi. Yani YouTube'da yapılan konsepti aslında hani Raw'ın en iyi anları, on anı, SmackDown'ın en iyi on anı, bunu Netflix'e belki taşıyacaklardır. Bilmiyorum ama anlayacağınız arkadaşlar, ya benim anladığım kadarıyla Netflix'te W W E içerikleri gerçekten dolu dolu geliyor. Yani evet, arşiv benim en büyük sıkıntım. Sizin de öyle olabilir belki. Ee, yani o arşiv çok önemli yani. İçerik üretenler olarak aklıma bir şey mi takıldığı zaman tek tıkla giriyorum mesela. Sallıyorum SummerSlam bin dokuz yüz doksan sekiz yazıyorum mesela. Orada olmuş bir ana bakabiliyorum. Şimdi bunlara ulaşamamak beni üzecek ama onun dışında da yeni içerikler olarak yani bence W W E artık e, tamamen böyle tatmin olacağız yani W W E ile ilgili yeni içeriklere gibi geliyor bana. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Aşağı yorum olarak yazın. Yani Netflix dolu dolu geliyor abi. Umarım bizim için, Türkiye'deki kitle için, Türkiye'deki güreş izleyenleri ve yeni ulaşacak kişiler için her şey güzel olur. Görüşürüz. Bay bay.